Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. Yepyeni bir videoya, yepyeni bir bölüme hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Karşınızda çılgın komşu. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım bugün neler olacak hep beraber göreceğiz. Bir de bir şey diyeceğim arkadaşlar ya. Siz niye abone olmuyorsunuz? Bak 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 bak, sakallarım ağardı ya, sakallarım ağardı ya. Bir abone olun arkadaşlar ya. Aranızda abone olmaya garanti vardır birileri. Eğer abone değilseniz ve öyle tesadüf olarak videoyu gördüyseniz trendlerde şurada burada abone olun arkadaşlar. Hadi bakalım. Hedefimiz 1 milyon abone. Girin yapıştırın aboneleri. Hadi bakalım arkadaşlar. Sabahın köründe video çekiyoruz. Şimdi bakın tam 1900 paramız var arkadaşlar. Şunu bir çevirip de orayı bir 3000 yapalım mı? 4000 yapalım mı? Ben çevirirken siz de girip abone oluyorsunuz o zaman kadar. Hadi bakalım. Hadi lan. Bak yine silah verdi ha. Hep silah veriyor. Yine nadir silahlardan bir tanesini verdi. Tamam aldım bunu. Nadir silah. Bu ne atıyor? Oha, bu ne? Yumurta mı atıyor bu? O ne be? Ben bunu bir yerde gördüm sanki ha. Bu ne atıyor? Pil yok. Ya ne pilmiş arkadaş. Hepsi de pil istiyor var ya. Oo Peter. Geçen seni kurtardım ha. İyisin yemin ediyorum. Vallahi süperdi. Şimdi arkadaşlar Bayan Gata. Gata ile beraber yapacağız ama Gata'ya gitmeden önce şuradan bir pil almam lazım. Pilim var mı benim? Oh, hiç pilim yok. Şunu ben buraya aldım. Silahlarımı dur düzenlemem lazım arkadaşlar. Şunu da alayım. Oy, 4 tane efsane silahım var. Şimdi bir de pil alalım. Abicim ben pil alacaktım. Bayağı pil aldım. Kaç pil aldım ben? Abo doldurmuşum buralarda. Tamam güzel güzel güzel. Pillerimiz çok arkadaşlar. Sıkıntı yok. Şimdi bunları bir reload yapalım. Şimdi reload yaptım arkadaşlar. Bu ekranda pek bir şey göremiyorum bu yüzden. O yüzden şunu alayım da en azından. Vallahi ateş etmedim. Lan Bayan Gati. Selamünaleyküm. Ha senin görevlerini açmam lazım bir saniye. Şimdi Gati'nin görevlerini açalım arkadaşlar. Peter bitti değil mi? Peter bitti aynen. Bakayım bir aşağı doğru. Evet, Peter'ı bitirdik arkadaşlar. Şimdi Gate'deyiz, Gate. Gate başlayalım hadi bakalım o zaman. Kız ne öğreneceğiz? Detaylar. Aç. Gate planları ver. Planları. Ne planı? Gata'ya planları ver. Şimdi Gata plan istiyor. Neyin planı kız? Dur hallederiz. Şimdi Gata'nın evine bakmamız lazım arkadaşlar. Tamam. Ağacı var. Kedileri çok seviyor. Miau. Tamam. Kedi burada. Burada da var arkadaşlar. Tamam. Kapı açıldı. Hangi kapı açıldı? Duydunuz değil mi? Vallahi bir kapı açıldı. Dur bakayım. Kedi oynama şeyler var burada. Tamam okey. Arkadan bir giriş var. Nereye giriyor bilmiyorum. Bakalım bir. Gir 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 gir. Arka tarafta aç. Ha doğru. Bunun koskocaman bir kedisi vardı değil mi lan? Robottan kedisi. Şimdi burada bir şey yok. Orada bir... Bu ne? Bu işimize yarıyor mu? Yaramıyor. Buralar işimize yaramıyor. Burada da işimize yaramıyor. Bu ne? Bu ne?
Gata planları ver. Lan bu olabilir mi planları? Dur bakayım bir. Gata! Kız! Bu mu planların? Bu değilse başka bir şey olması lazım arkadaşlar. Gata! Gata bu mu? Aa buymuş vallahi. Ablam ne biçim konuşuyorsun? Aa bu kızın. Kızını mı getireceğim ben bunu arkadaşlar? Onu gösteriyor. Aa bu yine bir şeyin Ne oldu lan? Ne oldu? Gata'yı bulun. Gata! Gata! Bu ne? Allah Allah. Demek ki o kaçırdı var ya. Gata'ya planlarını verdim. Dur bakayım şimdi ne diyor detaylarda? Gata'yı bulun. O zaman kesin komşu. Bizim çılgın komşu aldı bunu arkadaşlar. Oo! Aa, görüyor musunuz? Aa, yine ev gelmiş. What? Yine ev var orada. Dur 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 dur. Şunu al bakayım be. Şuraya, şuradan gireceğim içeriye arkadaşlar. Bir tane daha öbür tarafa mı atsam ki? Dur bakayım be. Al şunu. Ya komşu da tam oraya geliyor var ya. Ne yapsın, sıkıntı yok. Komşu. Komşu şunu at. Dur. Dur, dur, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Aha! Ne oldu? Aa, plan yapıyor. Nereye koymuş bunu? Gata'yı görüyor musunuz? Kedilere bir şey yapıyor. Hı, evet. Hı. Bak. Buradan kilitlemiş. Ondan sonra kilidi de ana... He bak. Buzdolabın yanında arkadaşlar. Tamam girişi buldum. Ne alaka ya? Tamam sıkıntı yok. Girişi en azından biliyoruz nerede olduğunu arkadaşlar. Tamam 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 tamam. Okey okey. Geldim buradan. Kolay alırız onu, kolay alırız. Gel buraya. Komşu gel. Gel komşu. Thank you. 9 saniye böyle bekle bir. 9 saniye sen bekledin orada. Mutfak nerede ya? Mutfak burada. Aha aldım onu. Alamıyorum. Aldım onu. <laughs> Yine gelecek o. Yine gelecek. Komşu. How are you? Thank you. Yine 9 saniye öyle dur bakayım bir. Şimdi arkadaşlar silahlarımız var ya, pillerimiz de var, efsane. Şimdi buradan buraya geçeceğim herhalde. Buradan içeri gireceğim. Dur bakayım. Aha kamerayı buz yapamıyor mu? Oo kamerayı bile buz yaptım. Çok güzel. Şimdi anahtarı aç. Kameraları kapatın. Oo vallahi tesadüf mü? La basamadım. Kameraları kapatmam lazım. Ama kapattım ben daha demin. Dur bakayım bir. Şimdi ne diyor? Kameraları kapatın. Tamam. Ya bu ne, R'ye bastı mı bu ateş ediyor ha. Şunu çok merak ettim. Bu nasıl bir şeymiş? Şşt komşu. 7 saniyeliğine. İşimi görmez. Bu kaç saniye? Bu 9'du değil mi? 9 saniye bu. 3 numara. 9 saniye. Şimdi kameraları kapatın. Ha bunun aşağıda yeri var. Öyle mi kapatacağım ki?
Bunu dondurdum. Demek ki böyle yapamıyorum. O zaman başka bir yerden kapatacağım arkadaşlar. Kameraları bir şekilde kapatmam lazım. Bunun bir yeri var diye hatırlıyorum arkadaşlar. Dur bakayım bir. Kameraları kapatın. Kamera, kamera, kamera aç. Kamera, kamera, kamera. Nerede olabilir? Üst odada, üst katta, üst katta. Kamera, kamera. Oo beyefendi nasıl açmışsın burayı? Daha yukarı çıkalım. Burada kamera yok mu? Kameralar burada. Burası değilmiş. Dur gelecek şimdi, bizimki geliyor. Gelsin gelsin. Gel gel. Bir 9 saniye daha orada bir durur musun? Çok teşekkür ettim. Miyav mı? Evet miyav. Kedi miyav. Şimdi arkadaşlar. Buralar oh, yine mi kilitledin sen buraları? Vay be, her yeri kilitlemiş. Allah geliyor. Tamam 9 saniye daha dur. Şimdi arkadaşlar rahatız, sıkıntı yok. Bir şekilde şuraya açabilirim aslında var ya. Dur nerede bu? Şunu alsam 4 numaranın yerine. Dur yine gelecek şu ya. Gel. <laughs> Aç şunu. Hadi be, bundan açamıyor mu? Açabiliyorum zannettim de açamıyorum. Tam sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. O zaman başka bir yerden gireceğim arkadaşlar. 512. Şuradan mı gireceğim ben? Açılsana. Kapanıyor ikide bir de. Şuradan gireceğim. Mary. Aşağı giriyorum kız ben. Heh. Şuradan gireceğim o zaman. Aman burayı nasıl açıyorduk? Aç bakayım. Aha. Aferin kız. Kameraları bir şekilde kapatmam lazım arkadaşlar. Buradan aşağı iniyorduk. Doğru. Buradan aşağı indim mi? Oradan kameraları kapatacağım. Bekle. Abone oldunuz mu? Süpersiniz. Yes. Okay. <gasps> Oh my god diyor. Hadi hadi burnunu silme. İn aşağı. Tamam okey tamam, sen de çok güzel. Sen de süpersin. Şimdi buradan aşağı indim ben. Bilgisayar yerine geldik arkadaşlar. Bilgisayarlar kameraların yerine geldik. Oha bunu alabiliyor mu? Alamıyorum. Şurayı benim açmam lazım. Bas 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 bas. Tamam kazandın. Tamam ben kazandım. Evet çok güzel kazandım. Kameralar. Bir bilgisayar hacklemen lazım diyor. Tamam hackleyelim, hemen hızlıca hackleyelim. Hackle. Var mı? Çok güzel gidiyoruz. Gata seni bulacağım kız. Gata. Hadi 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 hadi. Hadi. Gata geliyorum, bekle. Al şunu. Nerede? Son bir. Sen kazandın. İşte bu. Şimdi hackledik herhalde. Ne oldu? Aa, bir şeyler oluyor. Ne oldu? Aha. Oo. Ne oldu lan? Ne oluyor? Arkadaşlar ne oluyor? Ne?
Oo, yukarıdaki kızı Mary! Aşağıda kaldık yine. Aşağıda kaldık. Tekrardan mı başladım ben buraya? Buradan abi bir şekilde bilgisayarları kapatmam lazım da. Şimdi bilgisayarları kapattık mı onu da bilmiyorum. Dur bakayım bir. Geç bakayım, geç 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 geç. Tamam. Tamam buradan geçiyorduk. Tamam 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 tamam. Buraya bunlar kapalıydı. Tamam bir tane daha var bundan. Al şunu. Bir numara at şuraya. La koyamadım dur. La koyacağım. Şunu şuraya koymam lazım. Bak ya. Ha yerleştireceğim le. Tamam tamam şimdi oldu. Thank you. Şimdi buradan ne oluyor? Mary yine oraya koyma ya. Ben onu yapmayacağım ya. Bu başka görevlere gönderiyor beni ha. Ben bunu istemiyorum ya. O görevleri yapmayacağım ben. Kameraları kapatın. Demek ki oradan kapatmayacakmışız arkadaşlar. He, yanlış yerden gitmişim o zaman. Dur bakalım bir. Şurada çarkı bir dakika çevirelim mi? Ha ipucu bulalım dur. İpucu. Kamera kapatmanın uzaktan kumandayı bulun. Dur lan nereden bulacağım? Kameradan gelen kabloları takip edin demiş. Yeşil oku takip edin. En kolay yeşil oku takip edelim arkadaşlar. Şunu bir çevirelim de bekle. Şunu bir çevirelim bize biraz daha ya silah verir ya da money verir. Dur bakalım bir. Hadi money ver, money ver. Money! O ne be? Ah, dandik verdi ya. En kolayını verdi biliyor musun? Tamam çok. Oha bu ne? Bu ne? Mahkum giymek diyor. Başka oyunda giydireceğim herhalde. Neyse sıkıntı yok. Arkadaşlar kabloların nereye gittiğini şimdi görüyorum. He. Bunu takip etsene be. Harbiden ha. Buradan kameraları kapatabiliyorum. Okey. Tamam. Kazandım tamam çok güzel. Platformu indirin. Ha oradaki platform. Tamam şimdi anladım. Şimdi hello. Allah bunlara bir şey olmuyor muydu? Bunlara bir şey olmuyor muydu? Abo. Kaç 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 kaç. Platform burada. İndiriyorum arkadaşlar. Şimdi. Kameralar sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Dondurdum. Aha geldim. Gati! Kız! Allah belanı. Gati'yi taşıyorum. Çekilin. O neydi? Hayır! Gati seni evine götüreceğim. Gati sıkı tutun. Gati! Abi nereye gideceğim bilmiyorum ki.
Gate. Kız. Eve geldik. Eve geldik, burada dur. Vallahi yerine koydum. Oo. Gate'yi kurtardım arkadaşlar. Gate! Kurtardım seni. Oo, evine kedi almış. Saldır diyor. Aha. <laughs> Saldırtırma. <laughs> Aha, bunu mu yapacağım ben de? Onu gösteriyor. Dur bakalım. Bir şey istiyor benden arkadaş. Yes. Bir şey istiyor. Ne istiyorsa. Allah bilen. Allah bilen. Oğlum ödüm koptu. Ne zaman geldin sen buraya? Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şimdi bana ne diyor arkadaşlar? Gate. Gate. Görevleri açalım kız. Detayları aç. Heh. Bir robot kedinin hangi parçalara ihtiyacı olduğunu öğrenilmiş. Bunu nasıl öğreneceğiz arkadaşlar? Robot kedinin hangi parçaları... He, ha tam ya, yemin ederim o kadar kötü şey yapmış ki. O ne? Ha, bu normal o şey. Şu yukarıdaki kedi arkadaşlar ya. Şimdi anladım ben. Bana şey verdi mi? O elindeki şeyi ve zımpırtıyı vermedi değil mi? Şunu alalım da. Şu silah da dursun, şu silah da dursun. Bütün silahlar dursun arkadaşlar. En iyisi şu elimdeki. 9 saniye donduruyor. Öbürleri kaç saniye donduruyor bilmiyorum ama şu kedinin parçalarını bulmam lazımmış arkadaşlar. O kadar kötü şey yapmış ki. Şimdi. Kediyi şarj edeceğim bir şekilde. Bak. Bu düğmeye bas diyor. Bize herhalde bir şey lazım arkadaşlar. Bilgisayarınızın çalışması için jeneratörü çalıştırmanız gerekir demiş. Dur bakayım, jeneratör nereden gidiyor? Kablo yok mu ya? Buradan buna gidiyor. Okey. Jeneratör. Bir şekilde jeneratör. Bak aşağı iniyor bu. Dur bakalım. Jeneratör sen misin lan? Şu mu? Jeneratör. Jeneratörü bir şekilde çalıştırmam herhalde evin içinde arkadaşlar. Çık gir burada. Atla. Gir evin içine. Burada bir jeneratör olma... Aa, bu ne? Kilitli. Bir jeneratör olması lazım arkadaşlar. Dur bakalım. Öbür katlara bakalım. Şimdi. O üst katımızdaydı. Burada bir jeneratör gibi. Aha! Vallahi buldum. Tamam. Güzel. Bunu bulduk. Kartını buldum arkadaşlar. Jeneratörü nereden bulacağım lan ben? Şu mu jeneratör? Yok değil. Öbür tarafında bir jeneratör gibi bir şey var mı? Aha jeneratör. Vallahi jeneratör. Aha burada. Jeneratörü çalıştırmak için kutuyu kullanın. Hangi kutuyu kullan? Kutuyu. Hangi kutu? Kutu ne lan? Jeneratörü kullanmak için kutuyu kullanın. Bak yukarı gidiyor bak, görüyor musun? Kutuyu. Dur bakayım, dur. Yukarı çıkacağım arkadaşlar. Şu elimde bir kart gibi bir şey var ya. Şunu buna mı tıkacağım? Bekle.
Bu yeşil oldu. Şimdi öbürlerini bulmam lazım. Bak bunu koydum. Bunu koyduktan sonra jeneratör, ondan sonra düğmeye bas. Ya da pil mi bulacağım onu? Dur bakayım dur. Dur dur. Çat çat çat. Geldim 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 geldim. Jeneratör çalıştırmak için kutuyu kullanın. Lan onu atma. Kutuyu. Ben ipucu lazım bana arkadaşlar. Komşunun arabası var. Yakıtı olmalı diyor komşunun arabası. O zaman garajına gireceğiz. Aha kedi. Aa, 7 saniye. Fazla değilmiş. 7 saniye buz tuttu. Gelmiyor değil mi arkamdan? Geliyor mu lan? Vallahi geliyor, kaç. Kaç! Aha! Tamam aldım. Komşu gelmiyor, tam güzel. Yakıtını aldım. Arabanın yanında yakıtı varmış. Bu ne? Tam buralarda bir şey yok. Tam bunlar işimi görmez. İşimi görmez. Tamam jeneratörü o şekilde çalıştıracağım arkadaşlar. Şuradaki kedi nerede? Ama orada bir şunu 9 saniye bir buz tutturayım mı? Allah belanı. Buz tutmuyor lan bu. Aa buz tutmuyor bu. Kaç! Polis abi! Ha gitti gitti. Tamam gitti gitti. Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Robot kedi. Robot kediyi fırlat. Fırlatın mı? Nasıl fırlatacağım lan? Dur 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 dur. Herhalde o düğmeye bastım mı fırlat. Bilmiyorum lan, dur. Göreceğiz göreceğiz, tamam. Basıyorum. Kedi hazır mısın? Basıyorum. Abone oldunuz mu siz de? Aboneliğe bastınız mı? Aynı anda basıyoruz. 3, 2, 1, bastım. Aa fırlatıyor harbiden. Fırla. Oh! O ne lan? Kediler saldırıyor. Kedilerden kurtulmam lazım. Hayır. 10 canım var. Bir sürü kedi geliyor. İmdat. Oo canım gitti. Başka var mı? Başka var mı? Başka var mı? Geliyor. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Hayır.
Nerede? Geliyor. Aa, biri bir yerden atıyor bana. Aa, yukarıya çıkmış, görmedim onu. Hayır. Hayır. Abi her yerden geldiler. Öyle bir çoğaldılar ki. Öyle bir çoğaldılar ki her yerden geldiler. Arkadaşlar çok dikkatli olmam lazım. Tamam, tekrardan fırlatacağım. Tekrardan fırlatacağım. Okey, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım. Arkadaşlar bu bölümü kazanmamız lazım. Hadi kedi. Kedi. Fırlatmaya hazır ol. Tamam. Öyle bir çoğaldılar ki ne yapacağımı şaşırdım. Her yerden geldiler. Nerede? Bak ya, bak ya. Nasıl ya ateş ettim o kadar? Hadi hadi hadi. Bak ya, bak ya. Abi 6 canım kaldı, 6 canım kaldı. 5. Ateş etme, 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 ateş etme. Şu daha ölmedi mi? Yes! İşte bu be! İşte bu. Oo, kedisini arıyor bu. Abo! Abo! O ne? Ne geldi? Büyük bir kedi gördüm. Vallahi büyük bir kedi gördüm. Ne geldi? Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi büyük bir şey gördüm ama komşunun evine gir. Yok, girmem. O kadar büyük bir şey gördüm ki. Yo, kedi burada. Bak yukarıda geziyor. Dur kedi geleceğim, bekle, şunu çevirmem lazım. Bakalım ne kazanıyoruz arkadaşlar. Çevirmem lazım acilen. Hadi güzel bir şey ver. Abi ondan istemiyorum ya. Kapat kapat, tamam kapat. Tamam kapat, tamam tamam. Çok yeah, of course. Şimdi arkadaşlar gireceğim içeriye. Kapı kilitlemedin değil mi? Tamam. Komşunun evine gir. Allah Allah, evinde ne var acaba? Komşu. Evine girecekmişim, dur. Evinde ne var la? Komşunun evine gir. Girdim. Ne istiyor benden? Anahtar mı alacağım? Ola bu da buradaydı. Oy, onu unuttum. Kediyi unuttum. Kediyi unuttum. Kediyi unuttum. Kaç! Oh. Kedinin evinde ne yapacağım ben?
Tamam 9 saniye orada dursun. Kedi komşunun evine... Ha, gümüş anahtarı al. Aa, tekrardan görevlere başlatmış bu bana. Baştan başlatmış. Dur bakayım bir. Dışarı çıkmanın bir yolu mu? Komşunun evine girin demiş. Ha, devam ediyor. Şimdi gümüş anahtarı al. Allah Allah. Bunları ben bitirdim ama tekrardan mı görevler geliyor o zaman? Ha, bittikten sonra başa dönüyor. Daha abi efsane. Efsane, ben bilmiyordum. Gümüş anahtarı al. Mary'i tekrardan mı kurtaracağım ben? Dur bu şimdi dur. Tamam. Dur, gümüş anahtar yukarıdaydı değil mi? Aç çabuk aç. En üst katta diye hatırlıyorum gümüş anahtarı. Dur bakayım onu ben bir alayım buradan. Gümüş gümüş. Şu ikisini de alalım gitsin ya. Al şunları. Abo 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 abo. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ama çıkalım çıkalım. Ne yapacağım bilmiyorum. Ne yapacağım bilmiyorum. Çık. Tamam dur. Şurada dur. Tamam gir şuraya. Şimdi gümüş anahtarın. Gümüş kilidi aç. Tamam. Herhalde o gördüğümüz odadaki kilidi açacağız arkadaşlar. Tamam, sıkıntı yok. Nerede bizimki, geliyor mu? Ha, geliyor. Tamam ama kedi de kapıda kaldı. Kedi de kapıda kaldı arkadaşlar. Gel kedi gel. Gel. Heh. Kedi sen de gel. Kediyi neyle durduracağım ben? Tamam. Tamam çık. Al anahtarı. Gümüş anahtarı al. Aç şurayı. Tamam. Altın anahtarı aldım. Kilitli. Hayır yapma. Hayır yapma. Allah geliyor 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 geliyor. Şurada bir şey yok. Geliyor bizimki. Şimdi altın anahtarı aldım arkadaşlar. Şimdi altın kilidi aç. Altın kilit nerede? <laughs> Siz oradan kaçarsınız, ben de buradan kaçarım. Şimdi altın anahtarı aldım ama. Gel gel gel. Gel gel. Tamam sen orada bir dur. Kapıyı niye kapattık? Altın kilidi aldım ama. Altın şura mı? Yok bura değil. Bura değil, bura değil, bura değil. Allah sen ne zaman geldin, ödüm koptu. Altın kilidi nerede bunun? Bura değil. Altın kilit. Altın kilidi mi var bir de bunun? Burada yok. Altın kilit. Göremiyorum. Altın kilit yok arkadaşlar. Altın kilit nerede bileniniz var mı? Allah Allah. Ha, bu yeni evde olabilir mi? Lan burası olabilir. İşte robot bir dur. Burası mı? Altın kilit. Yo. O ne? Ne oluyor?
Oğlum dur bir dur bir dur bir dur. Altın kilit. Aa burada. Yok burası da değil. Burada gümüş. Tamam burayı da açtım. Bura kilitli. Sen bir dur sen bir dur. Geliyor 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 geliyor. Oğlum nasıl geçeceğim? Altın kilit nerede olabilir? Altın kilit. Altın kilit. Onu bulmam lazım arkadaşlar. Neyse dur devam ederiz. Sıkıntı yok. Daha çok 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 bölümlerimiz olur arkadaşlar. Altın kilidi aç diyor. Ama altın kilit nerede? Onu öğreneceğiz hep beraber. Aa, yukarı çık yukarı çık. Buradan şunu kullanabilir miyim? Aa dursana aklıma bir şey geldi. Şunu kullanabilir miyim burada? Komşu ateş edemiyor mu? Hadi be. Anam yine geldi bunlar. Yo yo yo. Ben bunu oynamak istemiyorum. Hayır. Nereden çıktı bu ya? Yok yok çık çık çık. Abi ben bu oyunu oynamak istemiyorum ama. Çık. <laughs> Çıkamıyorum. Kaldım burada. Neyse arkadaşlar. Başka bölüme görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın, tamam mı? Yepyeni bölümler şu altın anahtar kilidi nerede onu bir şekilde bulup oraya geçeceğiz arkadaşlar. Büyük ihtimal o yeni evde diye düşünüyorum ama tam böyle emin değilim. Bir şekilde öğreneceğiz. Öldürsünler, sıkıntı yok. Hadi son 3, 2, 3 canım kaldı. Vurun vur vurun. Ah, oh, bir canım kaldı. Bir tane daha atacağım. Hop. Güzel, tamam. Vurdu. Arkadaşlar dediğim gibi görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. Sarı, bak sarı anahtarımız var. Bak elimde şu an. Ama altın kilidi aç. O nerede bilmiyorum. Öğreneceğiz arkadaşlar. Allah'a emanet. Görüşürüz. Hadi bakalım. Hoşça kalın. Şunu çevirebiliyor muyum? Çevirebiliyormuşum. Bunu çevirip kapatalım. Hadi bakalım. Günün şansı. 1600 puanımız var. 100 puan. Tamam 100 puan iyidir, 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 iyidir. 100 puan da aldım tamam. Ne etti? 1700 puan etti arkadaşlar. Çok güzel. Hadi görüşürüz, Allah'a emanet. Videoyu izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bakın serilerimizi kaçırmamak adıyla aşağıda iki tane video mevcut hazır arkadaşlar. Girip onlardan bir tanesini tıklayın. Serimizi hiçbir şekilde kaçırmamış olursunuz. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Başka yarın yepyeni bir videoyla tekrardan görüşme ümidiyle arkadaşlar. Hoşça kalın. Hadi bakalım.